Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün Kudüs'teki protestolarla alakalı, malumunuz Kudüs'te ciddi anlamda problemler var, ciddi anlamda eylemler var ve şu anda dünyanın dört bir yanında bu hususta İsrail'i protesto amacıyla insanlar sokağa dökülmüş durumda. Bizler de yurt içindeki durumu biliyoruz. Peki yurt dışında bu durum nasıl seyrediyor? Yurt dışında eylemler nasıl devam ediyor? Bu konu hakkında direkt yerinden bilgi almaya çalışacağız. Londra'ya gidiyoruz, İngiltere'ye gidiyoruz. Sözü Yusuf Sina Baysan kardeşime emanet ediyorum. Şu anda kendisi 7 aydır Londra'da bulunmakta. İlk başta Yusuf Sina, kendini ufaktan bir tanıtırsan kardeşim takipçilerimize, devamında yine sorularımızı sormaya başlarız.
Eyvallah. Alesman TV takipçileri hepiniz videomuza hoş geldiniz. Ben Yusuf Sina Baysan arkadaşlar. Ömer Çam İmam Hatip Lisesi'nde Yunus'la beraber biz onun alt devresi olarak oradan tanışıyoruz. Okulu bitirdikten sonra üniversiteyi bir sene dondurdum ben. Başlamadan önce bir dil eğitimi fırsatı olmuştu. O yüzden Londra'dayım. 7 aydır dil eğitimi alıyorum. Filistin olayları başladığında da buradaydım. Eylemlerin neredeyse hepsine katıldım diyebilirim Londra'daki. Zaten daha henüz 3-4 tane oldu. Ama ilerleyen günlerdekilere de katılmayı düşünüyorum. Bunlarla ilgili ufak okuma yaptım. Sorular sordum etrafımdaki insanlara vesaire. Onları size aktarmaya çalışacağız inşallah.
Eyvallah Yusuf Sina. Az önce zaten bu olaya girizgah yapmış bulundun. Şimdi malum Kudüs'te ciddi anlamda problemler var ve İsrail ciddi anlamda Filistin'deki kardeşlerimize katliam yapıyor diyebiliriz. Ciddi anlamda füze saldırısı yapıyor. Bu durum yurt dışında nasıl seyrediyor? İngiltere bu durumlara karşı nasıl bir cevap veriyor? Nasıl bir bakışla bakıyor bu olaylara? Senden ufakça bir dinleyelim inşallah.
İngiltere özelinde bakacak olursak ilk başlarda, olayların başlarında 3 gün önce, daha tam başları da değil olaylar çünkü Kadir Gecesi ve bir önceki gece olarak başlamıştı. 3 gün önce Boris Johnson, Birleşik Krallık Başbakanı bir tweet atmış. Ben onu teyit ettim. Şöyle diyor tweette, tabii ki İsrail karşıtı bir şey göremiyoruz tweette. Diyor ki işte oradaki olaylarla ilgili çok derin endişeli olduğunu söylüyor ve bir an önce işte bitmesini temenni ediyor vesaire ama herhangi bir kınama vesaire söz konusu değil Başbakanın attığı tweette. Daha sonra dün ve bugün Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalarda gördüğümüzde onlar da tekrar her iki taraf için de olayların bitmesini istiyor. Tabii ki Hamas'ı terörist Hamas olarak ilan ediyorlar ve İsrail'in de kendini savunma hakkı olarak görüyorlar Gazze'yi bombalamasını. Kendini savunma hakkını da kesinlikle onayladıklarını Dışişleri Bakanlığı belirten bir açıklama yapmış oldu.
Eyvallah. Peki tamam, devlet bu şekilde söylüyor. Peki halk ne diyor? Halkta durum nasıl seyrediyor?
İnsanların böyle ilginç bir şekilde sosyal medyanın biraz daha bireylere de inmesiyle zannedersem acayip bir etkisi oldu. İnsanlar biraz daha olayların farkındalar, gerçeklerin farkındalar. 15 Mayıs'ta Cumartesi günü Londra'da bir protesto oldu. Londra tarihinin en büyük protestolarından biriydi sanırım. Uzun yıllardır bu kadar büyük bir protestoya Londra şahit olmamış. 150 binin üzerinde insanın katıldığı tahmin ediliyor protestoya. Oradaki insanlara da baktığımızda ben hani genel çevreme de sorduğumda buranın yerel halkına da hani zaten dışarıdan olanlar bizim gibi yani Müslüman olan halklar falan Filistin'in önceden de destekçisiydi. Şu anda destekçisi. Ama insanlar Gazze'den paylaşılan fotoğrafları vesaire videoları da görünce buradakilerin de bir uyanıklığı söz konusu. Tabii ki ama buradakilerin özellikle yerel halkın medyanın da etkisiyle Hamas veyahut diğer direniş örgütlerini kesinlikle hani terörist olarak ikinci bir şey onlara hak tanımadan direkt terörist olarak damgaladığını söyleyebilirim genel olarak.
Peki biz senin Londra'da eylem yaptığını gördük. Eylemlerini gördük. Bizzat sosyal medyandan da takip ettim. Londra dışında diğer bölgelerde, İngiltere'nin diğer bölgelerinde protestolar var mı?
Hacı acayip bir şekilde var. Çok fazla var. Ben onu teyit etmek için bir daha baktım. Sadece 15'inde 34 tane ben protesto saydım. İnternette yayınlanmış, organize edilen kurumlar tarafından. 34 tane sadece Birleşik Krallık'ta şey vardı. Yürüyüş toplanma merkezi saat belirtilmişti. Pazar günü de 2 tane ayrıca vardı. Sadece bu hafta sonu 36 tane olduğunu söyleyebiliriz. Bu diğer Avrupa haricinde sadece Birleşik Krallık'ta benim gördüğüm kadarıyla.
Yani bu aslında biraz da şunu gösteriyormuş da sosyal medya gerçekten bu anlamda güçlü olduğunu tekrar bizlere gösterdi.
Kesinlikle zaten bu organizasyonları yapan, yürüyüşleri, eylemleri organize eden kurumlar da sosyal medyada iyi çalışıyorlar. Sürekli sıcak oradan haberleri yansıtıyorlar, hikayelerinde paylaşıyorlar. Özellikle benim gözlemlediğim kadarıyla Instagram üzerinden biraz daha yürüyor bu çalışmalar. Bunları kim organize ediyor diye de bakacak olursak çok tanıdık şeyler değil en azından bizim için, Türkiye'den bakanlar için diyebilirim. Palestine Solidarity Campaign diye bir kurum vardı. Sanırım başını bu çekiyor. Uzun yıllardır zaten Birleşik Krallık'ta bunlar organizasyon yapıyorlarmış Filistin'e destek amacıyla İsrail savaş suçlarını durdurmak için. Bu organizasyon başını çekiyor. Friends of Al-Aqsa, işte Aksa'nın arkadaşları, dostları ve birkaç böyle daha Müslüman topluluklar grubu vesaire falan gibi grupların da önderliğinde yapılan organizasyonlar. Londra'daki gerçekten kalabalıktı. Bir de çok sık yapıyorlar. Ben ilkini kaçırmıştım. Onu çok hızlı yaptılar. Görmedik. Geçen hafta çarşamba günü gittik. Cumartesi oldu. Pazar bazı yerlerde oldu. Haftaya cumartesi bir daha gene büyük bir yürüyüş düzenlemeye çalışıyorlar şu anda. Bakalım ne olacak.
Eyvallah. Şimdi güzel o şey kuruluşlardan bahsettin. Aslında o da sorularımdan bir tanesiydi. İyi, iyi ki girdin ona. Aslında oradan bir konuya daha değinmek istiyorum. Anladığım kadarıyla Müslüman kesim bu işin önderliğini çekiyor.
Peki protestoya katılanların hepsi Müslüman mı? İngiltere'nin yerlisi, Hristiyan vesaire var mı?
Şöyle aslında bakacak olursak tabii ki hepsi Müslüman değil ama çoğunluğunu Müslümanlar oluşturuyor. Biz protestolarda da böyle işte tekbir, Allahu Ekber nidalarıyla falan böyle Müslümanların çoğunlukta olduğu bir yer olduğu için bu aslında biraz da iyi bir şey. İnsanlar hani tekbir sesinden sonra bombaların patlamadığını görmüş oluyor. Medyada hep öyle yansıtıldığı için biraz kötü bir algı vardı. Bence bu eylemlerle o da biraz kırılmış oluyor. Çünkü her yerde bağırıyorlar tekbir diye. Biz eylem dönüşünde baktık. Gene işte Pakistanlı kardeşler metronun içinde tekbir, Allahu Ekber falan diye gene geziniyorlardı falan. Londra'nın dört bir tarafında böyle seslerin olması güzel.
Ama bu
Şaşırdım çünkü hani Londra'nın göbeğinde metroda adamlar Allahu Ekber falan bayağı yüksek sesle bağırıyorlar tekbir falan. Ben bakıyorum böyle insanlar şey yapmıyor, hani tepki vermiyor, rahatsız olmuyor. En azından oluyorsalar da hani böyle bir dile getirmiyor. Bir terörle bağdaştırılıyordu bizim değerlerimiz. Tekbir, kelime-i tevhid vesaire gibi. Bunun kırıldığını görüyorum. Şeye değinecek olursak da çok fazla yabancı da var aynı zamanda. İlginç bir nokta Yahudiler var. Yahudilerin niye orada olduğunu da baktık. Yahudilerin bunların farklı bir mezhebinden, adını unuttum maalesef, bağışlayın beni. Farklı bir mezhepten şöyle bir inanışları varmış. İsrail devleti o İsrail toprakları içerisinde olamazmış. Sanırım bu Yahudiler İsrail diye bir devlette sahip olamazlarmış. Onların Mesih'i gelip onları kurtarana kadar. Mesih geldikten sonra anca orayı alabileceklerini falan düşünüyorlar. Hatta Yahudiler böyle ilginç böyle onların kendi şapkaları, cübbeleriyle falan İsrail bayraklarını da yaktılar şeyde, eylemde. Kesin tabii İsrail bayrağını yakıyorlar.
kendileri yaktılar yani.
Kesinlikle İsrail diye bir devlet olamaz diyorlar. Ne insan haklarına olarak olamaz. Çünkü işgalci bir devlet diyorlar. Oradaki insanları katlediyorlar diyorlar. Hem de zaten bunların dinsel olarak baktıklarında da öyle Yahudilerin bir hakkı yok orada devlet olmalarına. Orası hani bunların biraz lanetlenmiş toprağı gibi bir bakış açıları varmış. İlginçti.
Eyvallah. Peki bu illaki tamam anladığım kadarıyla çoğunluk Müslüman fakat yine de yabancı kişiler, aynı dine mensup olmayan kişiler ki hatta Yahudiler bile bu protestolara katılıyorlar ve Filistin'i destekleyen nitelikte eylemlerde bulunuyorlar. Eyvallah. Peki orada bu İsrail'i destekleyen noktada insanlar vardır mutlaka. İsrail'i savunacak noktada insanlar vardır. Bunlar eylemlere müdahalede bulundu mu bu süreçte hiç? Ya da bununla alakalı bir şeye kargaşa oldu mu?
Cumartesi büyük eylemde ben görmedim ama bir önceki eylemde duydum. Bir 10 kişi kadar ekip gelmişler. Böyle bir protesto yapmışlar, yuhalamışlar. Hamas'ın terörizmle bağlaştırıp Öyle bir bağırma çağırma yapmışlar herhalde. Ama öbür taraftan da gene Filistin'i destekleyen kalabalık çok fazla olduğu için bunların herhalde üzerlerine yürümüşler, bir şeyler fırlatmışlar. Bağır çağır derken polis alıp bunları uzaklaştırmış. Öyle bir şey olmadı. İlginç bir anekdot. Bir tane amca var böyle bütün eylemlerin vazgeçilmeziymiş bir dayı. Eteğiyle böyle geliyormuş bütün <laughs> eylemlere. Elinde ses sistemini de getiriyor. O da kendince şey yapıyor, pankart taşıyor. İşte ben sizin eyleminize karşı değilim ama kurtuluş yolu bu değil, kurtuluş yolu Mesih'tedir diye. O da Hristiyanlığa tebliğ <laughs> davet çalışması yapıyor. Onu her eylemde görüyorum, ilginç bir dayı. Bir o öyle bize karşı böyle yüksek sesle ilahi açıyor, Hristiyanlık ilahisi herhalde. Bir tebliğ yapma çalışmasında onun haricinde çok baltalayan olmuyor.
Eyvallah. Bu eylemler şu anda devam ediyor ve yine eylemler devam edeceği hususunda bilgiler verdin. Allah razı olsun. Güzel bilgiler bunlar, güzel anekdotlar belirttin. Bir de bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bu eylemler olurken İngiltere bu eylemlere nasıl bakıyor?
Soru İngiltere'nin şu an hani böyle bir bakış açısı yumuşak, engellemiyor. Eylemlere izin veriyor. Şeyi bahane edip işte sosyal mesafe, korona vesaire bahane edip Avrupa'nın diğer ülkelerinde olduğu gibi engelleyebilirdi. Zannedersem Fransa, Almanya ve birkaç ülke dahilinde yürüyüşlerde polis çok fazla gözaltı yapmış. Sert kullanıp insanları zorla işte yere yatırıp gözaltına almışlar vesaire. İngiltere'de bu olmadı eylemlerde, haberlerde duymadık en azından. Benim katıldığım yerlerde de olmadı. Ama şöyle bir şey var. Maalesef 15 Mayıs'taki büyük yürüyüşte 12'de başlıyordu. 4'te ben ayrıldım oradan. Sanırım ondan sonrasında biz görmedik. Polise maalesef tuğla fırlatmışlar. 9 tane polis yaralanmış bu esnada. Arbede yaşanmış. Bir 30'a kadar yakın kişi herhalde gözaltına almışlar. Polisin Londra Polis Federasyonu'nun bir tweetini gördüm. Daha sonra tweet atmışlar. Bu protestolar esnasında çok fazla arkadaşımıza saldırı oluyor. Bizim arkadaşlarımız protestocuların kum torbası değil diye bir tweet atmış polis.
İnşallah yani işi kızıştıracak noktada bir şeyler yapmazlar. İnşallah bakalım neler olur.
Provokatördür diye umuyoruz. İnşallah öyledir. Ya da daha kötü seçenek saftirik ya da belki biraz daha ağır olarak aptal Müslümanlar olabilir. Biz bundan korkuyoruz. İnşallah öyle değildir. Çünkü yine bir Twitter'da olay yaşandı. Paylaşıldı video. Londra'nın göbeğinde bir yolda 4-5 tane araç toplanmış Filistin bayrakları. Elinde megafonla Yahudilere ağır küfürler ediyorlar. Hatta onların kızlarına tecavüz edin vesaire gibi bağıra bağıra megafondan yayın yapıp yolları geziyorlardı böyle 5-6 tane araç. Bunun tabii ki videosu sosyal medyaya düştü. Biraz sosyal medya ayaklandı. Başbakan hemen açıklama yaptı. Kesinlikle antisemitizme bizim ülkemizde yer yok diye. Tabii ki biz de buna böyle bakıyoruz. Böyle bir şey olamaz.
Şu anda şu süreçte protestoların İngiltere'nin bu protestolara karşı nasıl bir tutum oldu sergilediğini güzel bir şekilde anlattın kardeş. Eyvallah, Allah razı olsun. Peki şu anda İngiltere'nin İsrail'le ilişkisi ne düzeyde? Neden mesela kınayamıyor? Bu orada insanlık dramı olduğu belli. Neden kınayamıyor?
Kınama düzeyine dahi bir şey yapamıyorlar. Niye? Bunu internette biraz baktım. Yanlış hatırlamıyorsam 1967'den beri İsrail'in neredeyse hani ufak ufak işgaline, devletleşmesine Filistin içinde başladığından beri İngiltere çok ciddi anlamda yüksek miktarla, yüksek rakamlara silah satıyormuş. Hatta flash skandallar vesaire de var. 2018 gene Gazze şeridinde yüksek olayların, tansiyonun gerildiği zamanlarda, çatışmaların olduğu zamanlarda tam insanlar gene dünya o zaman ayaklanmıştı. Çok, bu kadar olmasa da birçok insan eylem yaparken, miting yaparken, orada masumlar ölürken İngiltere yeni bir anlaşmaya daha imza atıp İsrail'e sniperlar dahil olmak üzere birçok belki mazlum çocuğun, insanın öldürülmesinde kullanılacak silahları satmıştı ki bu paralar da yüksek, 140 milyon dolar gibi bir para gördüm. 445 milyon dolar gibi anlaşmadan anlaşmaya değişiyor ama sürekli yüksek miktarlarda silah ticareti İsrail ile İngiltere arasında söz konusu. Maalesef dünyanın her yerinde olduğu gibi masum kanı paradan daha ucuz olduğu için İngiltere kınama düzeyinde dahi bir şey yapmıyor.
Eyvallah. Yani gerçekten o son dediğin çok doğru bir tespit. Maalesef masumların kanı para karşısında değersiz oluyor. Eyvallah Üstad. Bugün bize geldin, Alesma kanalımıza daha misafir oldun. Çok teşekkür ederiz. Londra'dan bizlere bir takım İsrail'i protesto eden eylemler nasıl olduğunu, İngiltere'nin Kudüs tutumunun nasıl olduğunu, İsrail tutumunun nasıl olduğunu, oradaki halkı bize anlatmaya çalıştın. Çok teşekkür ederiz davetimizi kabul edip geldin. Biz yine seni devam edeceğiz takip etmeye. Sen yine oralardasın, yine orada eylemlere katılacaksın. Allah yardımcın olsun. İnşallah bizler de seni takip etmekte devam edeceğiz diyelim. Ve dostlara Allah'a emanet edelim. Dostlar bugünlük bu kadar. İnşallah Londra'dan bugün bu kadar bilgi aktarabildik. Belki başka bir yerlere gider miyiz bilmiyorum ama şimdilik Allah'a emanet ediyorum sizi. Paylaşmaya devam edin. Kudüs'te katliam var. Kudüs'te zorbalık var. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.